Bir de aynı ton bir delik gibi bilir ama aynı fon Kendini bilemez montofon Bunu ton geçer at aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız Ey bir neyim aynı fon Şimdi bu bana bir bakınız haydi hey. Muhammed'i çekisi bilir asi Ve de Muhammed Aliye gibi gelir asi Bana bak beni gör bir de ölüm hep duyulur tepeden beri ton Mekanım bilirler bilir her anı ton Yanım hakinin en canına gelecektir Ey bir neyim aynı fon Oh <laughs> oh bunu ben bunu sen Şunu ben onu sen Gülü ben gülü sen Fenomen olacak dolacak her gel Menemen kıvamı bağ çık gelemem Gelemem <laughs> dostumu göremezsem Düş bana, postunu gire rüzgar gibi insemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem Sen beni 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 yüreğimi geri beni kendini beni beni yamacımı gelinmedin Amacını maramadın her yeri karaladın barışta yırıladın acımadın aldın Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul kalem arbu kulundan çıktı En baba rap işte başına darısı Ma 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 getirsene bana baksana Rahlık etme sakın sen beni dinle kendi meninimi kilometrelerce Benim etlik hesabım